Kıymetli arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Soruyu yine durduruyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve durdurduktan sonra, inceledikten sonra çözüme başlayabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman fx eşittir. Bakın burada x eksi bir çarpı x artı bir ifadesinin yerine buraya x'in karesi eksi bir yazıyorum. Yanında x'in karesi artı bir var. Bu x'in karesi eksi bir, x'in karesi artı bir yerine de x'in dört üzeri eksi bir yazıyorum. Bunun yanında da x üzeri dört artı bir var. O zaman buradaki iki kare farkından buraya da x üzeri sekiz eksi bir yazıyorum. Bunun yanında da x üzeri sekiz artı bir var. E sevgili öğrencilerim, bu ne geldi? X üzeri on altı eksi bir geldi. O zaman fx eşittir x üzeri on altı eksi birmiş. O zaman biz x üzeri on altı eksi birin türevini alırsak f türev x eşittir on altı çarpı x üzeri on beş yapacaktır. Biz burada x gördüğümüz yere bir yazarsak f türev bir eşittir on altı çarpı birden cevabımız on altı gelecektir.